Bir de genel afla kendileri de afa girdiği için ihtiyaçları var diye düşünüyorum. Yani kendi düşüncelerine göre ya genel affın mantığı bu işte. Bunu ben yıllardır söylemeye çalışıyorum. Genel af kişiye özel çıkarılamaz. Yani bazı hukukçuların şey söylediğini görüyorum. İşte genel af efendim belli bir kesimi dışarıda tutuyor. Hayır, bunun adı genel af değil. Genel af
Sorar değil suçlar kapsam dışı tutulamaz mı? İstisna
genel af olmuyor. Adı genel af değil onun. Genel af bütün suçları ve bütün kriminalleri kapsar ya da işte kriminal diye nitelediklerini. Öbür türlü istisnayı koyduğunuz anda o genel af değildir. Şuna özel, şu suç tipine özel, şu kişiye özel aftır o. Özel aftır her şekilde. Bir tek istisna bile koyarsanız o özel affa dönüşür. Dolayısıyla Hamza da ne anlamda genel affı gündemimizde yok dedi bilmiyorum. Belki de affın farklı türlerini düşünüyorlar. O yüzden genel af gündemimizde yok dedi. Kelime oyununu yapmış olabilir diye düşünüyorum. Ama illa var yine
Bir infaz düzenlemesi şeklinde olabilir mi? Af
evet, infaz düzenlemesi de olabilir. Yani onlar bunu seviyorlar daha ziyade, infaz düzenlemesini seviyorlar. Ama infaz düzenlemesi kendilerini kurtarmıyor. Bir de öyle bir durum var. Yani bu açıdan da düşünmek gerektiğini düşünüyorum. İnanıyorum buna. Çünkü yapmışken bir şeyi kendilerini de affa sokmak isteyeceklerdir ama işte hükümet değişirse bunların genel affını yine tanımaz da bunları yine yargılar mı diye bir endişeleri olduğunu düşünüyorum. Onun tam bir hukuksuzluk durumuna düşmesi ya o öyle bir uygulamanın tam bir hukuksuzluk olması gerekir diye hesapladıklarını düşünüyorum. Yani genel af çıkaracaklar. Diyelim ki hükümet değişecek ve diyelim ki AKP'lileri yargılamaya başlayacak. Yargılayamaz. Genel af çıkarsa bir hukukçu olarak söylüyorum ki yargılayamaz. Yeni hükümet AKP'lileri yargılayamaz.
Vatandaş olarak soruyorum. Yargı konusu olmamış suçlamalar için de geçerli midir bu? Çünkü hani katılırım ama sizin bu durumunuzu çok iyimser bulabilir bazıları.
Neyse hiç aynen
Neden hani şu an AKP son derece güçlü? Neden hani yarın endişesine kapılsın ki, yargılanmaktan endişe etsin ki denilebilir. Ama diyelim buna rağmen böyle bir tedbir almak istediler. İşte 2022'de işlenmiş ama yargılama konusu olmamış bir suçla 2024'te ilan edilen bir af o kapsamı sağlar mı onda?
Af, ilan edilen af genel af ise henüz soruşturulmasına başlanmamış olsa da bütün suçları kapsar. Geçmişteki bütün suçları kapsar. Herkes genel dur. Ama orada diyelim ki 5 yıllık bir istisna koydunuz veya işte bir suç grubuna istisna koydunuz. O zaman genel af olmuyor.
Özel af olabilir veyahut da infaz düzenlemesi yapar. Ama genel affa işte bu yüzden ihtiyaçları olduğunu düşünüyorum ama yine de güvenmiyorlar. İşte güvensizlikleri var. Genel af çıkarsak bile işte ileride biz çok hukuksuzluk yaptığımız için bize karşı bir hukuksuzlukla genel af kapsamına girmiş olan eylemlerimizden bizi yargılar mı diye bir endişeleri olduğuna eminim. İşte o yüzden bir handikapın içerisindeler. Ama her halükarda bir şey çıkarmak zorundalar diye düşünüyorum. Yani bir şey yapacaklar ama o nasıl olacak onu gündemimizde yok deseler bile ben de sizin gibi düşünüyorum. Çok fazla böyle şeyler söyleyip tam tersini yaptıkları oluyor çünkü.
Hatta mevcut AKP'yi biliyorsak, iyi biliyorsak, iyi tanımışsak genel başkan yardımcısının dahi henüz haberi olmayabilir. Yani yalan söylemiyor olabilir. Yani bu başka sarayda kotor balon olabilir. Hani parti dahil edilmemiş olabilir. Bunları da düşünmek lazım. Ama yine de bunu söylerken boşa umut vermekten korkuyorum. Bunu belirteyim çünkü izleyicilerimizin konuyla yakın ilgilendiğini biliyorum. Fakat bir sorun daha olacak bu konuyla ilgili Sayın Demirkazan. Öcalan'dan bahsettiniz. Öcalan genel af dışında bir düzenlemeyle çıkarılamaz mı? İşte bunun ipucunu Devlet Bahçeli de verdi diyebiliriz. Umut hakkından bahsetti. Kaldı ki bu Avrupa Birliği'nin hukuk mevzuatıyla da ilintili bir konu. Malumunuz hani 25. yılında tamamlamış olacak. Hani aslında Öcalan için ille de genel afla mecbur mu hükümet istese?
Değil, çıkarabilir. Yani yaşlılık sürekli haftalık bir şey uydurup çıkarabilir yani sorun yok o konuda. Ki bir kişiyi bile çıkarabilir o şekilde Öcalan da olabilir bu tabii ki.
Fakat her halükarda toplumsal tepkiyi de hesaba katmak durumunda ve genel af ilan edildiği takdirde bu Öcalan değil başkası da olsa şu an belki daha çok nefret objesi özellikle milliyetçi kesimde siyaseten daha kaldırılabilir. Bir izleyicimiz ısrarla Dilek Hanım'ı soruyor. Onu soracağım, onu belirteyim. Daha önce başka izleyicimiz de sordu. Sorularımız arasında mutlaka var. Onu soracağız. Meslektaşından takip ediyor Sayın Demirkazan çünkü genel afla ilgili eklemek istediğiniz bir husus varsa onu alayım. Yoksa konu başlığınızı değiştirelim Sayın Demirkazan.
Yani genel mi özel mi bilemem de bir af çıkacak. Dilek Hanım'ı da geçen hafta ziyarete gidemedim. Şehir dışındayım. Şimdi gideceğim inşallah bu hafta.
Evet. O halde ama iyi oldu. Arkadaşlar hatırlatalım. Dilek Hanım açlık grevinden önce kamuoyuyla bir paylaşımda bulunmuş ve herkesin desteğini beklediğini ifade etmişti. Özellikle hukuk devleti hassasiyeti olanlara seslenmişti, medyaya seslenmişti. Bugün itibariyle 18 gündür açlık grevinde avukat doktor Dilek Ekmekçi, bunu belirtelim. Sizin Ekmekçi ile ilgili söyleyecekleriniz varsa onu alalım Sayın Demirkazan.
Yani ben yine tahliye edileceğine inanıyorum sonraki duruşmada. Hepsinden aklanacak, suçlamaların hepsinden aklanacak. Ona işte biraz susturmak için yaptılar diye düşünüyorum. Çok da büyük tepki topluyor onun tutukluluğu. Dolayısıyla bir sonraki duruşmada ben yine tahliye olacağını, kesin tahliye olacağını düşünüyorum. Tekrar alacaklarını düşünmüyorum.
Umuyoruz. Burada sizin ifade ettiğiniz gibi mesele ya gözdağı vermek, hani böyle ifade etmek gerekiyor. Çünkü ilgilendiği dosyalar önemliydi. Yani kendi yaşamsal ailevi tecrübelerinden hareketle devlet içinde kümelenmiş bir çeteyi deşifre ediyordu. O çalışmalarına da devam ediyordu. Kaldı ki bakınız tekrar hatırlatma ihtiyacı hissediyorum. Akademik çalışmalarını sürdüren, üniversitede gençlere ders verdirdiğiniz avukat unvanı barodan bu izni almış, lisansını almış bir yurttaştan söz ediyoruz. Akıl sağlığını sorgulatıyorsunuz. Hani bu durumda iyi niyet var mı yok mu izleyicilerimizin takdirine bırakıyoruz. Yine kamuoyunun yakından takip edemediği Türkiye'deki medyanın karartması nedeniyle ama bizim fırsat bulmuşken ifade etmek istediğimiz bir diğer isim de Melek İpek. Melek İpek'in bir şekilde dışarıya yansıyan çok ilginç bir ifadesi vardı. Hani bir şekilde diyorum çünkü Türkiye'de medya malumunuz belli alanlarda karartmayı buluyor, görmemeyi tercih ediyor ama Melek İpek yaşına, ileri yaşına ve hastalıklarına rağmen şu an cezasının infazı için içeride ve dedi ki beni buraya getirebildilerse herkesi getirebildiler. Bu aslında Melek İpek'in yargıya dair çektiği çok ilginç bir fotoğraftı. Neler söyleyeceksiniz?
Bunun derin bir anlamı olduğunu düşünüyorum. Çünkü Melek Hanım hem maddi durumu iyi olmayan, işte yetim, öksüz dediğimiz insanlarla beraber olabilen, onlara yardım elini uzatan, hem de ülkenin işte çok önemli dediğimiz üst düzey bürokrasi anlamında, siyaset anlamında üst düzey insanlarıyla beraber olabilen bir isim. Fotoğraflardan anladığımız kadarıyla. Yani onun yanında, çevresinde işte Emine Hanım'ın, Sümeyye Hanım'ın ismini vermiş. Anladığım kadarıyla beni bilirler demiş. Demek istediğim kendisi çok itibar görmüş, saygı görmüş, çok fazla onunla yakınlaşmak isteyen insan olmuş. Bu durumda hani beni hapse atabiliyorlarsa yarın kimsenin garantisi yok. Hiç kimse işte çok yüksek mertebedeyim, dokunulmazım falan demesin. Yani Melek Hanım'ın zaten onlarla fotoğraf verdiği sırada da öyle dediğini düşünmüyorum ama şu uyarıyı yapıyor. Bir zamanlar yanımdaydınız, hep yanımdaydınız, beni içeri attınız. Yarın öbür gün de başkaları sizi içeri atabilir demek istemiş anladığım kadarıyla. Kimsenin garantisi yok derken bunu kastetmiş diye düşünüyorum.